Yaklaşık bir 43 senedir ben Çanakkale civarında tatil yapıyorum. Karesi de Balıkesir'in bir ilçesi. Karesi diye görünce yoksa böyle mi yapacağız ile diye geçti içimden ama öyle değilmiş. Bir ara görmüştüm böyle Hollywoodvari bir plato var. Wow demiştim. Öyle dedim, öyle kaldım. Bir şey zorlamadı. Bütün ekip sevecen, sıcak. Yani okuma provalarında etrafa baktığım kadarıyla en yaşlısı bendim. Onlar da yaşlıya hürmet ettiler.
Bir dönem işi olduğu için biz oyuncular için ekstrem bir iş oluyor bizim için. O yüzden dönem işleri şahsım olarak yatkın <laughs> olduğum için dönem işleri her zaman beni heyecanlandırır. O yüzden o dünyanın canlandırılmasında oluşacak olan bir karakter nasıl evrilecek, nasıl hayata geçireceğimle ilgili kafamızda bir sürü soru işaretlerine cevap verdikten sonra güzel bir şekilde bizi heyecanlandıran bir proje olmuş oluyor. Ya açıkçası ben oyuncu olarak ekstrem işler, yani sıradanın dışında farklı işler peşinde olmuşumdur. Son 5 yılımda bu şekilde bir isteğim ve arzumun karşılığında almışımdır. O yüzden ekstrem işleri hiçbir zaman kaçırmamışımdır. İnşallah bundan sonra da kaçırmam. İlk nedenlerden biri benim için budur. Zaten deneyimli bir ekibin içerisinde olduğumuz için 6. sezonda girdim de 5 sezonun verdiği ve onun öncesinde de başka büyük dönem işlerinde yapımcılığın ve ekibin deneyimleri sayesinde işte kılıç eğitimleri, dövüş teknikleri ve ata binme eğitimleri içerisinde. Çok uzun bir süre olmamasına rağmen kısıtlı bir zaman içerisinde bunları gedikleri kapatmaya çalışıp sahaya sürülmüş olduk. Tabii bu da çok heyecan verici bir durum. Tabii gönül ister ki çok uzun sürede hazırlıklarımızı yapalım ama tabii dizi sektöründe biliyorsunuz çok fazla bir vaktiniz olmuyor ama kısa zamanda hızlandırılmış kurslarla telafi etmeye çalışıyoruz.
Şimdi tabii o dönemde o dönemin kostümleriyle, kılıçlarıyla dövüşmek, gerçekten ata binmek o dönemde zaten hani sıradan normal bir şey. Yani bizim günümüzde araba kullanmamız gibi bir şey aslında. O yüzden onları sizin bir bünyenizin, bir bedeninizin parçasıymış gibi yansıtabilmek ekrana gerçekten bir oyuncu için çok zordur. Biz de zaten bunun mücadelesini veriyoruz ki tam bizimle donanılmış olsun mantığı içerisinde. O yüzden çok fire vermeden mümkün olduğunca bizdenmişçesine <laughs> mücadelemizi veriyoruz. İlk set günleri tabii şöyle bir şey oluyor. Oturmuş bir kadronun içerisinde gelmek bir oyuncu için zordur. Çünkü herkes birbirini çok öncesinden tanır, karakter yapılarını bilir. Sizin oraya dahil olmanız bir oyuncu için çok zor bir şeydir. Ama siz de tabii profesyonel olduğunuz için zaman içerisinde siz de tabii ki artık yavaş yavaş alışıyorsunuz sete. O adaptasyon süresi biraz hani psikolojik olarak zor geçer biz oyuncular için. Ama zaman haftalar ilerledikçe bunu atarız, bu stresimizi de atarız üstümüzden. Sonra herkes birbirine samimi olmaya başladıktan sonra zaten olay kendiliğinden akar gider. O yüzden sonradan dahil olmak gerçekten zordur. Ama önemli olan da biz oyuncular, profesyoneller olarak zoru başarmaktır zaten. Ya açıkçası sette ilk bölümde bir savaş sahnesi yazılmıştı Begüm Hatun'a karşı. Orada tabii ilk defa ata binip orada kılıçla bir hamle yapıp bir yol kat etmek gerekiyordu. O açıkçası beni çok germişti. Çünkü hani atın üstünde bir kılıçla figür yapmak ya da bir hamle yapmak, yürümek, hani normal at eğitimleri alıyorsunuz ama kılıç üzerinde sahada olmak o başka bir heyecan vericiydi. O çok strese sokmuştu beni açıkçası. Zaman içerisinde onu da yendik tabii. Onun dışında açıkçası biz böyle bazı sahnelerimizde çadırda, obada, bazı sahnelerimizde, aile sahnelerimizde falan böyle gerçekten <laughs> birbirimizin gözüne bakarak çok eğlendiğimiz, böyle komedi unsurunu yansıtabilmeye çalıştığımız sahnelerimiz var, çadır sahneleri. Saruca, Hazal, Bayhan üçlemesiyle. Açıkçası biz o sahnelerde de eğleniyoruz. İnşallah seyircimiz de eğleniyordur. Aslında çok güzel bir şey, kitlesi olan bir işte olmak. Çünkü sıfırdan bir işe girdiğiniz zaman hep şey düşünürsünüz. Ya acaba biz ne kadar seyredileceğiz, ne kadar ilgi göreceğiz, sonu ne olacak diye. Ama oturmuş bir seyircinin karşısında olmak hem büyük bir sorumluluk gerektiriyor, hem de o size zaman içerisinde bir rahatlama yaratıyor. Bu da aslında seyirci arkamızda. Hadi artık daha güçlü ol, daha büyük bir performans sergile gibi bize bir itici güç oluyor. O yüzden bunun bir avantajlarından yararlanmaya çalışıyoruz açıkçası. Kuruluş Osman'ın 6. sezonunda yeni maceralar, yeni heyecanlar sizlerle olacak. Biz de bunları size yansıtmaya çalışacağız. Elimizden ne geliyorsa yapacağız, hiç merak etmeyin. 6. sezonda bizlerle olmaya devam edin.
Senaryoyu ilk okuduğumda, yani daha doğrusu önce bana karakter geldi. Karakterin analizi geldi. Onu okudum. Heyecanlandım dersem yalan olmaz. Gencer karakterini canlandırıyorum bu arada ben. Atadan çok iyi demirci bunlar. Biraz da kostümüm ona göre yapıldı. Böyle bir demircilerin kostümlerinden esinlenerek, giysilerinden esinlenerek yapıldı. Osman Bey'le şu ana kadar beraber yol gidiyorlar. Yanında duran ayrıca ilk beylerden biri diyelim. İlki hatta. Sonra diğer beyler de Osman Bey'le hareket etmeye karar veriyorlar. Dolayısıyla ben kıdemli beyim, Osman Bey'in etrafındaki beylerin yanında. O Mekece diye bir kalemiz var. Orayı bana idaresini verdi. Şimdi orayla ilgili çalışmalarımız oluyor. Evet, ilk okuduğumda ben biraz dramaturjiyi bilen bir, tiyatrodan geldiğim için dramaturjiyi bilen bir insan olarak cidden heyecanlandım. Gerçekten zor. Yani burada şey yapmaya gerek yok. Çok zor. Çünkü hani bu senin bir parçan değil. Yani bütün yaşamın boyunca taşımıyorsun. Yani sete gelince kılıç işte efendime söyleyeyim mızrak falan veriliyor. Tabii oyuncuysak ki bu sanki yıllardır kullanıyormuşuz gibi seyirciye hiçbir şekilde hani kafasında soru işareti bırakmayacak şekilde kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla çok fazla eğitim alıyoruz. Bu at da dahil, at eğitimi, kılıç eğitimi, ok eğitimi. Yani eğitimden bir eğitimden daha geçiyoruz. Yani burası aynı zamanda bir atölye gibi bizler için. Yani bu öğrenmenin yaşı da yok. Dolayısıyla burada çok iyi eğitimler aldık. Zor oluyor mu? Evet. Yani sonuçta dediğim gibi bizim bir parçamız değil. Ama alıştık, iyi. Bir kere oyuncunun işi bu. Yani bizim mesleğimiz oyunculuk. Ekmeğimizi buradan kazanıyoruz. Dolayısıyla tabii bir iş geldiğinde seçici olmaya çalışıyorsun. Ama dediğim gibi çok da böyle efendim ben bu rolü yani istemiyorum, yok bununla çalışmam demiyorum. Gelen bütün rolleri kendimce eğer özümseyebilirsem kabul edip çalışıyorum diyebilirim. Çok yoğunuz diyor. Yani bu set değil aslında. Sanki 5 tane setin birleşimi gibi. Çünkü çok kalabalığız. Dolayısıyla evet bir koşuşturmaca, bir yoğunluk falan var ama en azından arada sırada da olsa böyle şehrin şeyinden kurtulup buraya gelmek de ayrı bir güzel oluyor. Böyle ormanın içine, doğanın içine. İyi yani çok çok keyifliyiz. Çalışıyoruz. Sıkıntı yok diyebilirim yani.
Tabii bu keyifli yani. Yaptığım bir işi çok fazla insanın izlemesi tabii ki çok keyifli. Bu da beni mutlu ediyor işin açıkçası. Ya bir iş yaptın mı tabii yani seyirciye yapıyoruz sonuçta biz bu işi. Ne kadar çok izleyenimiz olursa hem yapımcı açısından hem oyuncu açısından hem bütün ekip arkadaşlarımız açısından bu bize yani gurur veren bir şey, keyif veren bir şey. Yani işimizin karşılığını almak çok önemli. Bu da seyircinin bizi izlemesiyle ilgili yani. Ne kadar çok izlenirsek demek ki biz o kadar iyi çalışıyoruz, başarılıyız, keyifli çalışıyoruz diyebilirim. Yani seyircilerimiz tabii bizi her geçen gün artarak gidiyor ama dediğim gibi çarşamba akşamları Kuruluş Osman dizisini lütfen izleyin. Bekleriz efendim.